Her şeyden önce tüm Koç ailesinin ve tüm Türkiye'nin başı sağ olsun. Mustafa'lar az doğuyor, kolay yetişmiyor. Mustafa çok özel bir insandı. Yakın dostumuzdu. Kaybettik. Mustafa ile anılar, çok güzel anılarımız var. Birlikte yıllarca at bindik. Hemen hemen tüm sporları yapardı. Bazı sporları da birlikte yaptık. Son yıllarda birlikte dalıyorduk. En keyifli zamanlarımız o dalma süreçlerindeydi. Birlikte yurt içinde de dalıyorduk. Beni ta uzaklara sadece ailesine götürdüğü Raja Ampat'ta bir haftalık bir dalış seyahatine götürmüştü. Oradan biriktirdiğimiz çok anılar var. Çocuklarını da bu yaptığı sporları onunla birlikte yapmaya ikna ederdi. Aylin de Esra da hep beraber çok güzel dalışlar yaptık ve sevgili Karolin. Karıncayı bile incitmezdi. 7'den 70'e herkesin sevgilisiydi Mustafa. Ben Kasım başında Florida'da köpek balıklarına daldım. Bunu duyduğu zaman üzüldü. Bensiz mi daldın dedi. Çünkü aramızda öyle bir anlaşma vardı. Muhakkak dalışa gittiğimiz yerlere birbirimize haber vereceğiz. Çok güzel bir kitap hazırlığı içindeydi. Onun için dünyanın çeşitli yerlerinde dalışlar yapıyordu. Bir tek çekiç köpek balıklarını, çekiç baş köpek balıklarını çekmedim. Onun için birlikte Mayıs-Haziran ayında gideriz. Sen de istediğin fotoğrafları çekersin dedi. Ben şimdi kimle dalacağım bilmiyorum. Özeldi Mustafa. Çok dikkatli dalardı. Ben tabii ki ona göre çok tecrübesiz bir dalgıçtım. Neredeyse yani önündeki güzelliklere bakacağına ara sıra ben yaptığım hareketleri doğru yapıyor muyum diye dikkatli bir şekilde bana bakardı. Rahmi Bey de hep bizi ikaz ederdi. İkiniz de sakın fazla derinlere dalmayın diye. Yok derdi, Mustafa her şeyi yapıyor ama dikkatli yapıyor Rahmi Bey, siz merak etmeyin. Artık bir yerlerde bize bakıyordur herhalde, bilemiyorum. Çok iyi bir iş adamı. Sanata düşkün, insana düşkün, spora düşkün, hayata düşkün ve her şeyden önemlisi ailesine, eşine, çocuklarına çok düşkün bir insan. Eşi zor bulunacak herhalde, bulunmayacak.
Daha fazla söyleyecek bir şey yok. Hatıralar çok güzel. Bodrum'da birlikte dalardık. Bu sene o benim daldığım yerlere daha sonra dalmış. Bütün fotoğrafları bana gönderdi. Ayşegül, bizim burnumuzun dibinde ne güzel şeyler varmışız. Ben bunları ıskalamışım dedi. Tavşan, deniz tavşanı deriz, mor. Onlardan bol bol çekmiş. Telefonuma dün bakıyordum. Mustafa'nın gönderdiği, benimle paylaştığı o deniz tavşanlarının çektiği şakayıkların hepsi hatıra olarak kaldı.